Şimdi siz istediniz, yine ben geldim. Beşiktaş'ta Tarihi Unkapanı pilavcısına geldim. Gerçekten buranın pilavları çok lezzetli. Daha önce de buradan yemiştim ama heyecanlıyım. Derin bir nefes aldım ve romantik şarkılar eşliğinde pilavımı yiyeceğim. Hiç bu kadar romantik bir ortamda pilav yememiştim ama böyle bol baharatlı seviyorum ben. Tereyağlı, efsane güzel. Gerçekten bu yani. Hani mutluluk bu.
Buna puanın ne?
10 üzerinden 15. Bir gün sizinle buluşup hep beraber takipçilerimle buluşup pilav yemeliyiz. Pilav günümüz olmalı. Cuma'dan cumaya. Biz önceden şirkette ben her cuma